Sahabeden 101 Hatıra. Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. 41. Lanetin geri dönüşü. Tabi'in neslinden Ayyaz İbni Cervel el-Hodrami anlatıyor. Ebu Umeyr el-Hodrami, Abdullah İbni Mesud'un yakın dostuydu. Bir gün İbni Mesud onu ziyaret etmek üzere evine gitti. Fakat Ebu Umeyr evde değildi. Abdullah Ebu Umeyr'in hanımından izin alarak içeri girdi. Selam verdi ve içecek bir şey istedi. Ebu Umeyr'in hanımı içecek bir şey getirmesi için hizmetçiyi komşuya gönderdi. Hizmetçi geç kalınca Allah ona lanet etsin, gecikti diye söylendi. Bunun üzerine Abdullah İbni Mesud dışarı çıktı. Derken Ebu Umeyr eve gelip de onu dışarıda görünce Ebu Abdurrahman dedi arkadaşına, senin gibi biri asla kıskanılmaz. Kardeşinin eşine bir selam vermedin mi? İçeri girip bir şey içmedin mi? Dediğini yaptım. Eşin komşudan bir şey istemek üzere hizmetçiyi gönderdi. Ya istediği şey komşuda yoktu veya aradı ya da vermek istemedi. Bu yüzden hizmetçi kız gecikince karın ona lanet etti. Ben Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğunu duydum. Bir kimsenin ağzından lanet sözü çıkınca lanet bakar. Eğer gönderdiği kimse bu sözü hak ediyorsa yerini bulur. Eğer o kimse bunu hak etmiyorsa lanet şöyle de: Ya Rabbi, beni falan kimseye gönderdiler. Fakat ben onu laneti hak etmediğini gördüm. Bunun üzerine ona şöyle denilir: Nereden geldinse tekrar oraya dön. Ben hizmetçinin bu laneti hak etmemesinden, bu yüzden lanetin geri dönüp gelmesinden ve bütün bunlara sebep olmaktan dolayı korktum.